Merhaba arkadaşlar. Bugün Datça'da güzel bir hava var. Yağmurlu soğuk havaların arkasından. Ekrem arkadaşımı da aldım yanıma. Sorup duruyorlardı nerede Ekrem abi falan diye. Cumalıköy kavşağından devam ediyoruz. Merdivenli'ye gideceğiz bugün, Merdivenli Koyu'na. Ama birkaç gün sonra yine havalar bozuyor. Onu değerlendireceğiz. Evet, Cumalıköy'den Murdala yoluna doğru gidiyoruz. Bazı bademler çiçek açtı. Ama soğuk vurdu bademlere. Erkenci bademlere soğuk vurdu. Burada yol bayağı bir şey. Bak şöyle göster.
Hı hı.
Eğer çok çiçekli bir yer görürsen şöyle gösterelim. Evet, bademlerde çiçek var ama yarısı gitmiş vaziyette. O soğuklarda ben İzmir'deydim. Buralara kar yağmış. Göremedim tabii onu. İzmir'de kar yağmadı. Taşlar dışarıya çıkıyor taşlar. Yağmur toprağı alıp götürüyor. Taşlı bir arazi. Yani arabalara bayağı zarar veren bir yol aslında ama bizim emektar da bu yollarda maşallah gide gele alıştı. Arabayla gelmek zor ama yürümek de zor. Bayağı bir mesafe var. Burada artık bitki örtüsü oldukça sık. Sarp dağlar var. Maki bitki örtüsü var. Sandallar, pinar, gördüklerimi söylüyorum. Zeytin, deli zeytin. Çok sık bitki örtüsü var. Bu doğada adım atamazsınız eğer doğanın içine girseniz.
Ne yürüdük. Zor, zor bir parkur.
Merdiven sağlam duruyor mu acaba?
Duruyor duruyor.
Ukraynalılar gidiyor her hafta.
Her hafta yoğun oluyor.
Şey, Sedat, Sedat
Onlar onlar bayağı kalabalıklar.
Merdiven niye mi iniyorlar?
arkadaşımızdan bugün bize rehberlik edecek. Bugün güzel bir hava var.
Tabii.
Burada arkadaşlarla
Bütün yarımadayı dolaşıyorlar.
Ya ben hiking'de gördüm akşam üzeri saat beş.
buluştuk. Kahvaltı falan yapacaklar.
Ulan nasıl hava kapattı,
Biz, biz kahvaltımızı
Ama, ama böyle gidiyorlar bak.
yağmur yağacak.
yapıp geldik.
Dedim bu insanlar ne yapacaklar abi ya?
Yürümeye devam edeceğiz biz büyük ihtimalle.
Naylonla örtüyor. Evet. <laughs> Hiç tatil modunda değilsin abi. Görüşürüz aşağıda inşallah.
Evet, inşallah. Orada nergisler vardır inşallah. Sedat, nergis var mı?
Bu hafta son. Bir daha olmaz zaten yani.
Efendim?
Kesin mi nergisler var mı?
Var var. Yani orada birisi ölüyor, birisi yeni çıkıyor. Şu an vardır.
E hadi bakalım. Murdala Kavşağı'ndan Mersinci'ye doğru gidiyoruz. Ee, yol geldiğimiz yoldan kötü değil dedi. Biz de tekrar arabaya bindik. Mersinci'ye doğru gidiyoruz. iki kilometre falan da herhalde burası, değil mi? Geçmiş yıllarda bu yol çok daha bozuk oluyordu. Dağı, dağın kenarına kanal açmışlar. Dağdan gelen sular, seller yolu bozmasın diye onun bayağı bir faydası olmuş. Yani bizim için bu yol bu arazide asfalt demek yani. Asfalt gibi. Rutubet kokusu var.
Hı. Evet.
Çok çiğ yağan yerler. Tropikal bir iklim var.
Burası yeşil bir de nemli bir bölge belli.
Çok nemli. Çok nemli. Evet. Burası aynı zamanda Kariye yolu. Karya mı artık nasıl okunuyorsa Karya yolu.
Şimdi düzlük bir alana geçeceğiz. Zaten yol bitiyor orada. Artık patika.
Arılar konmuş. Buradan yürüyenler artık Karya yolundan yürüyenler buna dikkat edecek. Allah. Her taraf arı. Geçmiş yıllarda arkadaşlarımızı sokmuştu buradan şey yaparken. Yoksa gelemez. Genelde biz o yoldan arabayla gelmiyoruz. Sakin bir hava var şimdi. Deniz pırıl pırıl. Çok güzel. Çok güzel renkler. Şimdi merdivenliğe geldiğimiz zaman kim bilir nasıl güzel manzaralar var. Yerler bayağı ıslak ya. Şöyle göstereyim, çiğ yağmış bayağı.
Buradan Merdivenli'ye bir buçuk kilometrelik bir yol var. Bayağı bir tropikal bir ormanın içinden geçeceğiz. Sık bitkisi örtüsünün içinden. Kuş sesleri hemen burada kendini belli etti. Tam onların yaşayacağı yerler. Patika yoldan yürüyoruz. Domuzlar toprağa sürmüş gitmiş. Makilerle kaplı bir yol. Daha önce de söylediğim gibi sandal var. Sandallar, pinar çalısı, zeytin, harıp dediğimiz keçi boynuzu. Çok kuş var buralarda. Doğanın canlılığına işaret o. Doğanın burada ne kadar canlı olduğuna.
Kuş sesleri hocam.
Uf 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 uçuyorlar. Çok güzel hava ya. Ama öğleden sonra buralarda hava bozar. İlk Nergis'ten karşılaşmamız. Bizi merhaba diyor bize, selam veriyor. Domuzlar ağacın altını bayağı eşmişler. İşte böyle doğada çok faydalı.
Hocam bunlar nergis mi?
Değil. Nergis değil bunlar, başka bir şey.
Benziyor nergis.
Evet. Datça ile ilgili, Muğla'nın diğer yerleriyle ilgili birçok belgeselimiz var. Çoğunlukla yabancılar daha çok seyrediyor. Datça'mızın kaybolan birçok değeri bizim belgesellerimizde işleniyor. Merdivenli koyuna yaklaştık. Hemen şuraya geçince karşı kıyılar böyle Karaköy'e kadar uzanıyor.
Balıkçı var orada.
Buradan doğa yürüyüş grupları Karya patikalarından yürüyor. Bu patikalar daha önceki bütün köylülerin yürüdüğü yollardı. Ama kapanmıştı. İşte bu vesileyle açıldı. Işık şu anda ters dönerken artık. Evet, merdivenliğe iniyoruz. Güzel bir hava var. Çok ağlarını toplayan bir balıkçı var. Evet, Karaköy'de bunlar. Karaköy'de balıkçılar. Merdivenliğe geldik. Merdivenli koyuna.
Bu koya merdivenli denmesinin nedeni buradaki şurada görünen merdivenler. Evet. Şimdi Ekrem arkadaşım çıkıyor. Kayalara oyulmuş merdivenler. Ekrem arkadaşımın sesi geliyor. Yerde arıyordum. Nerelere çıkmış yine ya. İşte. Evet. Burada bir koy var ama bakalım şeyler burada mı? Nergisler. Epey oldu yürümeye başlayalı. Eğer bu yol olmasaydı bu doğanın içinden yürüyemezdiniz. Bu patikanın dışında yürümek mümkün değil. Ekrem arkadaşım Nergislere geldik diyor. Koya yaklaştık. Nergis koyu koymuş Sedat arkadaş ismini. Sedat Uysal. Evet. Nergisler burada yayılım gösteriyorlar. Bayağı var. Her tarafta nergisler var. Bayağı bir yayılmışlar çevreye. Her tarafta var. Koy gibi bir yer. Evet, her taraf nergis. Of, nergis tarlası. Evet. Her taraf nergisle kaplı. Bayağı bir nergis tarlası. Yamaçlara kadar devam ediyor. Bütün sırt, bütün her taraf bunlarla kaplı. Nergislerle kaplı. Çok güzeller. Burada öğlen birkaç bir şey atıştırdık. Birazdan yola çıkacağız. Daha diğer arkadaşlar gelmedi. Öbür kameranın pili bitti. Nedense bir yanlışlık oldu herhalde. Ekrem arkadaşım da çekiyordu. Evet. Nergisler ileriye doğru devam ediyor ama en yoğun olduğu yer bu kısım. Yavaş yavaş deniz kabarmaya başladı. Öğleden sonra burada deniz her zaman değişir. Evet.
Ekrem arkadaşım da fotoğrafımı çekmiş. Ama seni yakalamak zor diyor. Öyle hareket halindeyiz ki. Bak burada ışıl ışıl güneş ışığı vurmuş. Ne güzel görünüyorlar bak. Parlıyorlar bak. Sıklamenler bu gibi nemli yerlerde çokça oluyorlar. Ama bunların hiç çiçek açtığını görmedim. Bu iri siklamen gibi bitkilerin hiç çiçek açtığını görmedim nedense. Böyle sanki elle yapılmış dekoratif bir süs bitkisi gibi böyle duruyorlar. Çok güzel görünüyorlar. Video, fotoğraf çekmiyor.
Ha tamam. Evet ama bunu görmeye geliyoruz ya, çiçekleri görmeye geliyoruz. Herkes fazla kopar. Oo hocam nasılsın?
Koparmıyoruz.
Biraz daha geç kalmışsın. Çoğu açık, açmış çoğunu.
Evet, geç kalmışız biraz. Öyle görünüyor, dediğin doğru. Ama yine çok güzel. İleride çok yaygın.
Selam.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı.
Valla bomba gibiyiz.
Ne güzel. Artık gelmeyeceksiniz dedik, gidiyordum ben.
Ha yok, biz keyifli keyifli yürüyoruz.
İyi iyi, daha iyi, böyle daha iyi. Yürüyüşü.
Merdivenli'de biraz resim çektik de. Karşıyı söyledim bak, şurası Bodrum. Şurası Kos. Ben şu görmüş olduğum beyaz otelde kaldım.
Vallahi hiç çıkmadan gideceksin ha. Işık kötü, ışık.
Oo. Biraz O zaman Uğur taşı.
Ben abi şey, buna buradan çiçeği dikeceksin. Ufak bir çiçeği.
Kimisi yeni açmış, kimisi Tamam bir tane nereye gitsenler.
Ee, Ercan sen diyeceğini topla eve götür diyeceğim ama söner yani, gitmez.
Nereye gidiyorsunuz? Ne? Orada da mı var Sedat? Orada mı var şey?
Çiçek yok da oraya mağara gibi bir şey var öyle. İyi gibi.
Mağaraya gidiyoruz.
Mağara değil de ya, mağara ya.
Daha uzak mı?
Arkada iç tarafta, iç taraftaki.
Yani bir
iki üç mağara. Bunu bırakayım da Dorothy. Ee, Dorothy sen buradasın. Bırakıyorum buraya.
Ekrem nerede ya?
Oo, çok ağır. Yine taş koydu galiba. Şimdi sana bir tane sana bir tane
Evet arkadaşlar. Devam ediyorlar. İleride mağaralı bir yer varmış. Oraya gidecekler de biz buradan döneceğiz artık.
Taşları mı koymuş çantasına? E giderken alsa ya taşları, şimdi neden koymuş ki?
Daha önceki yıllarda çok yürüdük.
Buraya bıraktı.
Dönüşte koyların ışığı daha güzel olur. Karanlıktı geldiğimizde.
Hiç bakmıyorum da bazen gözüme
Evet, merdivenliğe geldik. Şimdi ışık daha güzeldir. Koyun daha güzel fotoğraflarını çekeriz. Merdivenli koyu. İşte bu taş merdivenlerden dolayı bu taş merdivenlerden dolayı bu ismi almış.
Hoş geldin.
Vallahi en iyi bu kadar çıkıyor işte.
Biz onların gittiği mağaraya gitmiştik seninle.
Çok sık bir bitki örtüsü var. Gördüğünüz gibi bu böylece Karaköy'e kadar bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde bu bitki örtüsü.
Şu fotoğrafa ne diyorsun?
Ekrem, sen selfie yaparsın da ben yapamaz mıyım?
Hı. Ben selfie yapmıyorum, seni çekiyorum. Havuz gibi bir koy.
Evet, küçücük.
Evet, çiftliğe, Mersincik çiftliğine bahar gelmiş. Papatyalar, ekşi kulaklar. Bakın bunun sallantısı nasılmış? Bunda bir şey var. Sallanma şeyi var ama hiç ben onun bir tam bir rolünü görmedim yani.
Evet.
Yolu da tut şöyle. Ha? Evet. Taşlı tırtıllı bir yol işte. Her zaman gelinecek bir yer değil. kırk yılda bir geliyoruz. Şu karşıdaki bu dağlar görünsün istiyorum.
Hı.
Çok güzel.
Çekiyorum orayı.
Oralardan indik geldik işte o vadiden.
Evet.
Değil mi?
Evet evet.
O vadilerden indik geldik.
Oralardan indik.
Evet, Mersinci. Ekrem kardeş de hem rehbersiz. Şurada durayım yanında. Dur. Oo, bunlar pembe renkli ya.
Biraz daha hocam. Biraz daha şey, arabayı sür. Heh, öyle.
Oo.
Çok güzel.
Ha, çek onu.
Hmm.
Güzel görünüyor.
Güzel.
Burada erken açanlar vardı.
Hı hı.
Bir ara senden çekmiştik şu girişte, şu bak sağ tarafta olacak.
Bulutlar da. Hı hı.
Acaba açtılar mı? Soğuk vurmuş ya.
Şuradalar.
Soğuk soğuk. Bademleri soğuk vurmuş.